Merhabalar arkadaşlar, El İşi Düşlerim kanalına hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomuzda biraz farklı bir video olacak arkadaşlar. Artık e, amigurumi teknikleri, neler kullanıyoruz amigurumide, onunla ilgili bir seriye başlıyorum. E, sesim için de kusura bakmayın, e, rahatsızlığım hala devam ediyor ama çok daha iyiyim. Sesim biraz e, normale dönmedi. E, Arkadaşlar bu oyuncaklarımızda hangi ipleri kullanıyoruz, hangi malzemeleri kullanıyoruz? Ee, bize amigurumi öreceğimiz zaman ne lazım? Onlara göz atacağız. Ee, ardından da e, sonraki gelen videolarda hangi teknikleri kullanıyoruz tek tek videosunu çekeceğim. Çok fazla istek vardı. Ee, bir türlü fırsat bulup da başlayamamıştım. Çünkü istenilen oyuncaklar oluyor. İşte marketlere yeni kitler geliyor. Beraber örmek için biraz geri plana atmış olduk bunu. Ama artık ertelemeyelim. Sayfada, yani kanalımda çok fazla yeni başlayan arkadaşım var. Bir de ip önerileri isteyen arkadaşlarım oluyor. Umarım faydalı olur. Keyifle izlersiniz. Şimdiden videomu izlediğiniz için de çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz oyuncakların tarifleri kanalımda var. Bu ip, e, kadife iple bir dönemdir kadife iple oyuncak örüyorum. E, koton iple ördük. E, akrilik iple ördük. Onları göstereceğim. Kullandığım markaları. E, setlerden çıkan ipleri kullandık dönem dönem. Böyle oyuncaklarımız oldu. Çok sevimli. Peki neler gerekiyor amigurumiye başlarken? Ee, bu gösterdiğim malzemelerin hepsini bir anda almak zorunda da değilsiniz. Ee, bütçeniz yettiği kadar ördükçe yenilerini eklersiniz. Hem iplere hem malzemelere arkadaşlar. Ee, ben de öyle yaptım. Bir anda hepsini alıp da depo etmenin de çok bir anlamı yok. Sonuçta hobi diye başlıyoruz. Belki satışlarınız olacak. Oldukça ona göre ip alacaksınız. Umarım da öyle olur. Bir hobiye para kazanmaya da çevirmek çok insanı motive edici bir şey. Şimdi bunları kenara alalım. Kullandığımız malzemelere geçelim. Arkadaşlar öncelikle bize tarif gerekiyor haliyle. Ne öreceğiz? Şöyle bir ayarlayayım kameramı da.
Şimdi bir tarif bulduk. Ücretsiz bir tarif ya da YouTube'da gördünüz. Kendinize de böyle bir not defteri çıkartın mutlaka. Kendinizin anlayacağı şekilde notlar yazın. Çünkü bazı tarifler eksik olabiliyor. Bazı kısımları ayrıntılı anlatmayabiliyor ya da siz ek bir şey yapmışsınız oyuncağa. Mesela bu tarifte sadece gözler vardı. Ben ne yaptım? Kirpik ekledim. Yanaklarına böyle bir kırmızılık, bir ağız işlemesi yaptım. Bunları yazıyorum. Hangi aralığa, nasıl yaptım? Bir tarif gerekiyor. Tabii ki tarifi okumak için bu terimleri bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu terimler için de ben bir şöyle bir not çıkardım. Bunların tek tek e, ayrıntılı olarak tariflerini video çekeceğim. Eğer ki sabırsızlanırsanız da kanalımda amigurumi teknikleri, örülüşleri hakkında iki tane videom var. Bunların toplu olarak anlattığım. Ona da göz atabilirsiniz. Çok yavaş, ayrıntılı tarif isteyen çok oldu. Bunları tek tek tarif edeceğim arkadaşlar, kısaltmalarıyla. Bizde Türkçesi ne demek, yabancılarda nasıl geçiyor? Belki yabancı tarif bulacaksınız arkadaşlar. Yeni bir oyuncak örmek için sizlere çok faydalı olacağına inanıyorum. Şimdi saksıda kalpli çiçek demişiz. Yani bunu örmüşüz arkadaşlar. Ayrıntılı yazmışım. Kendime göre notlar almışım. Dediğim gibi bir kendinize bir not defteri ayarlayın mutlaka. Şimdi neler kullanıyoruz? Şöyle, yani Temu'dan bir alışveriş yapmıştım arkadaşlar. Keşke bu vergi işi gelmeden önce yapsaymışım. Çok uygunmuş fiyatları. Kızımın istediği bir iki ürün vardı. Vergilendirme gelince mecbur sipariş ettim. Kendime de denemek amaçlı kalitesini de merak ettim. Çok uygun fiyatlıydı arkadaşlar bu ama yani siparişinizin yarı fiyatı kadar da vergi ödüyorsunuz. Çok da mantıklı bir alışveriş değil aslında. Ama denemelik böyle bir siparişim olmuştu. Keşke daha önceden haberimiz olsaymış. Birlikte amigurumi için gerekli malzemeleri sipariş ederdik. Şimdi arkadaşlar farklı boyutlarda gözler var. Şimdi çok büyük boyutta olan gözleri ben çok nadir kullanıyorum. Genellikle küçük oyuncakları ördüğüm için. Sizlere de tavsiyem alırsanız sekiz milim, on milim gözler almanız. Şöyle göstereyim.
Şimdi bu sekiz milim bir göz arkadaşlar. Genellikle standart göz olarak çok fazla yaygın olarak sekiz ve on milim göz çok kullanılıyor tariflerde. Eğer ki aldınız, göz biraz daha büyük isteniyor. Etrafını iple işleyebilirsiniz. Zamanla kendinize tedarik edersiniz. Bu kilitli gözler özellikle üç yaş altındaki çocuklara oyuncak örüyorsanız mutlaka kilitli göz kullanın. Eğer daha büyük çocuklara örüyorsanız düğme de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İnci düğmeler var. Bazı tariflerimde onları kullandım. Mesela bu bir inci düğme, aynı görüntüde. Ama bu düğme hani küçük çocuklar için çok güvenli değil. Biliyorsunuz ağzına alıyorlar, yutabilir. Bunun için bu kilitli gözler icat edilmiş. Şimdi bu arka kısımları var. Oyuncağı taktığınız zaman arkasını sabitliyorsunuz bununla. Bazen oyuncakların içine göçebiliyor arkadaşlar. Şöyle tık diye ses geliyor bu her kademede arkadaşlar. Bu şekilde kilitliyorsunuz bunu. Bir tanesini feda ettik şu an. Daha güvenli olmasını istiyorsanız arkasını çakmakla yakıp tamamen bu şekilde çakmakla yapıp bastırarak düzleştirebilirsiniz. Kesinlikle çıkmayacaktır. Ee, baktınız oyuncağınızın içine giriyor. Bazen olabiliyor arkadaşlar. Diyelim ki şöyle bir oyuncak yaptınız. Kilitlediniz ama oyuncağın içine giriyor gözünüz. Arka kısmına küçük bir keçe kesin arkadaşlar. Bir tarifimde de vardı. Kesip bunu geçirin arka taraftan. Bu şekilde yaptığınız zaman arka taraftan keçeyi kesip sonrasında kilidini takın. Öyle yapabilirsiniz. Ya da bu kilit kısmına çok azıcık elyaf koyarak o şekilde de kapatabilirsiniz. Bunlar minik tüyolar. Eğer ihtiyacınız olursa aklınızda bulunsun. Şöyle diyelim. Şöyle minik bir elyaf koyup arkadaşlar, şimdi oyuncağı örmüş olsaydık daha rahat yapacaktık. Biraz elyaf koyup ondan sonra kilidi takabilirsiniz. E, mutlaka bir e, şöyle çekerek arkadaşlar kontrol edin gelip gelmediğine gözümüzün. Eğer geliyorsa arkası mutlaka çakmakla yakın. Daha güvenli olsun. Şimdi e, özellikle sipariş alıyorsanız oyuncağınızı ne kadar muntazam, temiz yaptıysanız e, Müşterileriniz başkalarına da tavsiye edecektir. O yüzden yaptığınız ürünü güzel, temiz yapmaya çalışın. Dikişlerini iyi yapmaya çalışın. Şimdi en çok kullandığım tığ olarak arkadaşlar, şu an numarası gitmiş ama iki buçuk milim tığ kullanıyorum. Amigurumi ipleri için özellikle. Mesela şöyle bir ipimiz var. Buna iki buçuk milim tığ kullanıyorum. Bazı ipler biraz daha ince oluyor. iki yirmi de kullanabilirsiniz ama çoğu markanın yok. Bir de tığlar da çok pahalandı. Çok ince ip kullanırsanız tığ numarasını daha küçültebilirsiniz. Bunun biraz daha kalın olan ipler var arkadaşlar. Bu Nako Denim Alize Cotton Gold Plus'la aynı kalınlıkta. Oyuncak biraz daha iri düşsün istiyorsanız biraz daha kalın bir ip. Bunu da üç milim tığla örebilirsiniz. Yani e, öncelikle yeni başladıysanız iki buçuk milim tığ sizin için yeterli gelecektir. Sonrasında bir tane de üç milim tığ edinin mutlaka. Şöyle kullandığım malzemeleri çıkartayım. Sonrasında da en son iplere bakalım arkadaşlar. Şimdi etamin iğnesi kullanıyorum dikişlerde. Bu iğnenin ucu küt arkadaşlar. Elinize batmıyor. İlk başladığımda normal dikiş ipi kullanıyordum. Ee, dikiş ipiyle yaptığınız zaman oyuncağın elyafı toplanıyor. Ee, iplerin katları gelmeye başlıyor dikerken. Çok zorluyor. Elinize batıyor. Ee, etamin iğnesi çok kullanışlı oluyor. Ee, kadife ipler için ise iri gözlü plastik iğneler kullanıyorum. Bunları da temin edebilirsiniz. Ee, bir milyoncularda, tuhafiyelerde, hatta internette de çok uygun arkadaşlar. Eğer ki ip siparişi verirken bunlardan da sipariş edebilirsiniz. Kadife ipte hem dikiş hem işleme çok yardımcınız olacaktır. Bir de böyle bir yorgan iğnesi gibi bir şey arkadaşlar bu. Ucu sivri. Bunu da yine e, dikişleri için kullanıyorum ama daha büyük e, oyuncaklar için çok nadir kullandığım bir iğne. Buradan buraya gitmem gerekiyor filan. Hani temin etmeseniz de olur. Böyle kullandım ben, malzemeleri getirdim. Eğer anahtarlık örecekseniz arkadaşlar böyle anahtarlık aparatları satılıyor. Onlardan temin edebilirsiniz. Çoğu zaman anahtarlık örüyoruz. Tarifleri de var. Bu da malzememiz. Çıngırak örüyorsanız çıngırak zilleri de var hazır satılan.
Bir de sürpriz yumurtadan çıkan bu iç kısımdan çıkan kısım aparat var arkadaşlar. Eğer ki çıngırak örmeyi düşünüyorsanız ya da elinizin altında bulunsun arkadaşlar. Yani birkaç tane olsun. Şimdi ben bunu çıngırak için e, kullandığım zaman içerisine farklı boyutlarda boncuklar ekliyorum. Her defasında bu şekilde sallıyorum. Sesini ayarlıyoruz. Ona göre boncuğu azaltıp artırabilirsiniz. Sonrasında da kağıt bantla yapıştırıyorum. Yine de güvenli olsun diye. Çıngırağın içine bunu yerleştiriyorum. Normal koton ip için iki buçuk milim. Eğer kalın, yani kalın iple öreceksiniz üç milim tığ dedik. Kadife iple genellikle beş milim tığ kullanıyorum. Bazen de dört, dört buçuk milim tığ kullanıyorum arkadaşlar. Genellikle tariflerimde beş milim tercih ediyorum. Kadife ip için de beş milim tığ alsanız yeterli. Şimdi bu Tulip marka bir tığım. Yani seneler oldu kullandığım en iyi tığ diyebilirim arkadaşlar. Fiyatı biraz pahalı ama hani değiyor. Hatta toka örmüştüm arkadaşlar. Etrafını örürken yine çabuk fark ettim. Böyle çizik çizik olmaya başladı. Neyse ki erken fark etmişim. Eğer ki hani önceliğiniz, bütçeniz eğer azsa marka önemli değil. iki buçuk milim tığ kullanabilirsiniz. Bunlar da setlerden çıkan tığlar. Bunlardan da memnun kalmıştım. Tuva'nın güzel iki buçuk milim tığı. Bu da dört buçuk markasını bilmiyorum. Bu da Yabalı markalı arkadaşlar. Bu tığdan da çok memnunum. Çok örürken çok kayarak gidiyor. Elinizi yormuyor. Bazı tığlar böyle çok sıkıntıya sokabiliyor. Onu da ördükçe fark edeceksiniz tığlar arasındaki fark nasıl oluyor diye. Makas kullanıyoruz, klasik. Dediğim gibi bazen kilitlerden emin olamadığım için çakmak kullanıyorum. Yer belirleyicisi kullanıyoruz. Bunu neden kullanıyoruz arkadaşlar? Her sırada amiguruminin e, tekniği her sırada farklı bir e, şekilde örmemiz. Yani sadece düz örüp gitmiyoruz haliyle. Her sırada artırmalarımız oluyor, eksiltmelerimiz oluyor. Bunun bir başlangıç noktası var tarifi yaparken. Bunun için bu şekilde yer belirleyicileri var.
Bunu başlangıca ya da son ilmeğinize takıyorsunuz. Her sırada yukarıya taşıyorsunuz arkadaşlar. Aparat almak zorunda değilsiniz. Böyle bir ip parçası kesip her defasında bunu yukarıya taşımanız gerekiyor. Önemli olan. Küpe kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ataç kullanabilirsiniz. Tel toka kullanabilirsiniz. Önemli olan bizim başlangıcımızı kaybetmememiz. Eğer oyuncak bebek örüyorsanız böyle bir tel gerekiyor arkadaşlar. Boyun kısmının düşmemesi ya da kollar, bacaklar oynar istiyorsanız bu şekilde tel kullanıyorsunuz. Ben bunu elektrikçiden istemiştim. İlk zaman bilemedim nasıl bir tel alacağımı. Bakır tel istemiştim arkadaşlar. Bakır tel hem çok pahalı, yani bir cahilliği oluyor insanın haliyle. Hem çok pahalı hem de hiç bükülmüyormuş arkadaşlar. Ben bir koç ördüm. Onun boynuzları için kullanmıştım. Yani çok zorlandım o telde. Ee, sonrasında tekrar gittim. Ee, daha ince bir tel istedim. Özellikle bakır tel diye söylemeyin arkadaşlar. Ee, elektrikçiye oyuncak için kullanacağım. İçinde kullanabileceğim esnek bir tel istiyorum dersiniz. Bunu bu şekilde ne kadar miktar kullanacaksanız özellikle uç kısmını arkadaşlar ister ikiye katlayın, isterseniz şu şekilde katlayıp yine kağıt bantla buralarını kapatın ki bu oyuncaktan çıkmasın. Daha önce amigurumiye ilk başladığım zaman oyunc-, oyuncak bebekler de örüyordum. Onun için kullanmıştım. Bunlar seneler oldu duruyor. Yine boyun kısmı için silikon kullanabilirsiniz. Bunu kesip oyuncak bebeğin gövde ve baş kısmına geçirerek bunu da kullanabilirsiniz. Bu sonradan öğrendiğim bir yöntem. Ee, çok küçük e, oyuncakların yine kolları esnek olmasını istiyorsanız e, şönel deniyor. Çocukların hmm, etkinlik için kullandıkları bir tel var arkadaşlar. Ee, dışı böyle tüylü. Onu kullanabilirsiniz. Şimdi iç dolgusu için ise boncuk elyaf kullanıyoruz. Ee, normal elyaf da kullanabilirsiniz. Yine silikon elyaf deniyor. O oyuncak bir süre sonra arkadaşlar, hani yastıklardan hatırlarsınız, yastıklarımız böyle yapışmaya başlıyor. O da o şekilde oluyor ama bu boncuk elyaf kullandığınız zaman oyuncağın formu değişmiyor. Çünkü çok e, kaygan, küçük parçalı. E, tedarik ederseniz, alırsanız mutlaka boncuk elyaf kullanın. Şimdi buraları biraz boşaltayım. Kullandığımız iplere geçelim.
Umarım sıkılmamışsınızdır. Bir de e, bu konuyla ilgili sormak istedikleriniz olursa yorumlara mutlaka yazın arkadaşlar, kullandığımız malzemeler hakkında. Ben şimdi şurayı bir boşaltayım, ipleri getireyim. Evet arkadaşlar, iplerimi kaptım geldim. Dönem dönem aldığım ipler değişebiliyor. Bazen denemeler yapıyorum. Hangi ipler daha iyi? Bazen uygun fiyatlı bulursam ondan da alıyorum ama bir tane. Ee, ucuz diye hemen almayın arkadaşlar. Çok e, örmenizi çok zorlayan ipler çıkabiliyor. Şimdi ben e, çok memnun olduğum ipleri göstereyim. Himalaya Dolphin Baby arkadaşlar. Bu ip çok güzel. Örmesi zevkli. Bakalım içeriği yüz yirmi metreymiş arkadaşlar. yüz gram bir ip. Güzel renk tonları var. Bunun inceliğinde olan ipleri göstereyim. İkinci tercih ettiğim yonca, Etrofil Yonca Baby'nin arkadaşlar kullandığım ip. Aynı incelikteler. Bu da yine yüz gram ve yüz yirmi metre olan bir ip. Bunu yeni aldım. Nako Panda. Kırmızı renk için aldım arkadaşlar. Kırmızı rengi bulmak da çok zor oluyor. Bunu daha denemedim. Ama kalınlık olarak aynı. Bakalım bu ipimizde yüz gram, yine yüz yirmi metre arkadaşlar. İplerinizin metresine özellikle dikkat edin. Bazen alıyorsunuz, yarı yolda bırakıveriyor. Bu ipten daha önce örmüştüm. Çok da memnun kaldım arkadaşlar. Volans Yarn Bunny Baby diye. Bu ip de çok güzel. Yine yüz gram yüz yirmi metre kullandığım iplerden. Birkaç marka daha örmüştüm. Onların dediğim gibi kağıtlarını bulamadım. Bazen tariflerde direkt isimlerini söylüyorum zaten. Yani kullandığım ipler bunlar. Dediğim gibi incelikleri önemli. Aldığınız iplerin farklı marka bile olsa arkadaşlar bir parça koparıp götürün. Aynı incelikte mi? Çünkü tarifi değiştirebiliyor. Bir de Alize Velut e, ipi çok kullanıyorum. Bu ipimiz biraz kalın. Örmesi çok zevkli iplerden biri. Gram, e, yüz gram tok bir ip. E, yalnız metresi düşük arkadaşlar. altmış sekiz metre. Bununla proje yaptığınız zaman e, ipin az miktarda olduğunu, yani uzunluk olarak az olduğunu gözden kaçırmayın arkadaşlar. Bunlar kullandığımız kadife ipler. Bunlarla bu şekilde oyuncaklarımızı ördük. Daha birçok tarif var kanalımda. Şu ipimiz E, setten çıkan bir kadifeydi. Biraz dokusu da farklı. Ama bunu piyasada bulamıyoruz. Şu an ismini hatırlayamadım. Bu Migros'tan aldığımız setlerden arkadaşlar. Şimdi e, koton akrilik iplerimize geçelim. Bir de onlara göz atalım. Evet arkadaşlar. Başlangıç olarak ben Nako pırlantayı almıştım. Çok sevmiştim örmesini arkadaşlar. Hala da öyle. Yani örmesi zevkli, keyifli iplerden biri. Ee, oyuncak biraz daha tok ve büyük düşüyor arkadaşlar bununla. İp parlak bir ip. Ee, sevdiğim için bu şekilde severek anlatıyorum. Çok güzel çanta da örebilirsiniz bununla. Ee, bu ipin eliniz eğer çok terliyorsa bu ipi çok tercih etmeyin. Ee, yazın birkaç tane video çekmiştim böyle koton ip, e, Nako'yla. Bu ipi örürken arkadaşlar gıcır gıcır ediyor terlediği zaman. E, ipimiz yüzde yüz akrilik. İçerisinde koton ip yok. E, dediğim gibi bu şekilde parlak, biraz kalın, yine iki buçuk iki milim hatta üç milim tığla örülebilecek bir ip. E, çok sevdiğim için öncelikle bununla başladım. Bir de Nako'nun kalın olarak kullandığım ipi var. Nako Denim. Biraz daha oyuncak büyük olsun diye kullandığım iplerden biri. Bir ayıcık örmüştüm arkadaşlar. Bayağı büyük hem tutuyor hem de güzel örmesi çok zevkli kalın olduğu için üç milim tığla örmüştüm. İkisi aynı formda Alize Cotton Gold Plus'la Nako Denim aklınızda bulunsun. Bir tane ördek oyuncağım için kullandığım bir Nako'nun Nako Calico koton bir ipi arkadaşlar. Bu turuncuyu bulmak için o ipi tercih etmiştim. Örürken e, yani bazen renk tonlarını istediğiniz markada bulamıyorsunuz. E, denemelerimiz oluyor bu şekilde. Bu ipin bir sürü katı var arkadaşlar. Örürken çok zorladı beni. Şöyle göstereyim. Koton iplerin böyle bir sıkıntısı var. Örürken bu parçalar ayrılıyor biliyorsunuz. Bir iki sette de bunu çok zorlanmıştık, zorlanmıştık. Yani ben çok zorlanmıştım örürken. E, minik oyuncaklar serileri örmüştük Migros'tan aldığımız yine kitin içinde. Koton ipti yüzde yüz. E, koton iplerinde böyle bir sıkıntısı oluyor. Çok tercih etmek istemiyorum. E, ama dediğim gibi bazen ip, ipin rengi, siparişteki o renk tutturmak için Koton ip tercih ediyorum. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu markasını hatırlamıyorum. Böyle bin tane parçası var arkadaşlar. Ve örürken bunlar sürekli ayrılıyor. Mecbur söküp söküp tekrar örüyorsunuz. Çünkü bir tanesi çıktığı zaman oyuncakta hemen fark ediliyor. Öyle yani direkt başlangıç olarak diyeyim, en azından yüzde yüz pamuklu tercih etmeyin. Sizi çok zorlar ve hani şevkiniz kırılmasın arkadaşlar. Alize Cotton Gold'la aynı seride olan bir ip, e, Madame Cotton. Bunu da yeni keşfettim. Güzel bir ip arkadaşlar. Bu da Alize Cotton Gold. Zaten o da güzel bir ip arkadaşlar. Bunlarda hem akrilik hem pamuk koton var. Örmesi zevkli ipler. Dediğim gibi ya Nako pırlanta kullanın ya da akrilik ve e, e, koton yüzde elli ya da bunun gibi yüzde kırk dokuz, yüzde elli bir şeklinde dağılım göstersin. E, örmesi zevkli oluyor arkadaşlar bu ipleri. Şimdi geçen aldığım bir ip vardı. Yine sitenin birinde Yarn and Amigurumi diye. İhtiyacınız olduğu zaman böyle ufak ipler de alabilirsiniz arkadaşlar. Yine bunda da akrilik yüzde elli bir, pamuk yüzde kırk dokuz. Örmesi zevkli bir ip. Bunu da tercih edebilirsiniz. Şu şekilde şunu göstereyim arkadaşlar. yüzde yüz kotonla örülmüş bir oyuncağımız. Yani çok zorlanmıştım. Küçük bir oyuncak. Çok çabuk da örülebilecek bir oyuncak. Ama katları çok ayrılmıştı. Şöyle göstereyim. Şurada bakın minik bir çıkmış burada da birleşme yerinde. Bunu bu şekilde ördük. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Ee, sormak istedikleriniz, eklemek istedikleriniz olursa mutlaka yorumlara bekliyorum. Ee, bu serimize sonunda başlayabildik. Amigurumi'de genellikle kullandığımız malzemelere baktık arkadaşlar bu videomuzda. Bir sonraki videomuzda amigurumi'de kullanılan teknikleri, terimleri birlikte örmeye başlayacağız. Amigurumi teknikleri ile ilgili bir playlist yapacağım arkadaşlar. Orada bu videolara da toplu olarak ulaşabilirsiniz. Ee, Genel olarak videolar arasında hem aramamış olursunuz. Ee, bu seriyi bitirelim, sonra da örgülere devam edeceğiz. Çok güzel tarifler çıkardım. Birkaç tane de e, örgü setim var arkadaşlar. Yine amigurumi kitimiz var örülecek. Çok sevimli oyuncaklar var. Onları tamamlamayı düşünüyorum. Böyle. E, beni izlediğiniz için, beni desteklediğiniz için, videomu beğenip kanalıma abone olduğunuz için de çok teşekkür ederim. Bu ayıcığın tarifi de kanalımda var. Birçok oyuncağın tarifi var arkadaşlar. Ee, örmeyi seven arkadaşlarım, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.